Günümüzden yaklaşık iki bin beş yüz yıl önce yaşayan Babil Kralı Hammurabi, tarihin en eski yazılı yasalarını yürürlüğe koyan insan. Arkeologların bin dokuz yüz bir yılında İran'da bulduğu ve Fransa'ya kaçırdığı Hammurabi kanunlarının yazılı olduğu stil bugün müzelerde sergilenmekte. Yaklaşık iki metrelik silindir bir taşın üstüne çivi yazısıyla yazılmış olan yasalar tam iki yüz seksen iki madde. Bu maddelerin altı tanesi inşaat ile ilgili. Özellikle iki yüz yirmi dokuzuncu madde çok dikkat çekici. Bir inşaatçı herhangi bir kişi için bir bina inşa eder ve bu binayı uygun bir şekilde yapmazsa ve onun inşa ettiği bina yıkılıp sahibini öldürürse inşaatı yapan öldürülür. Madde iki yüz otuz bir. Bina sahibinin kölesini öldürürse evin sahibine köle için bir köle ödeme yapar. Binanın bir kısmı harap olursa harap olan kısmın tümünü tazmin eder, kendi imkanlarıyla evi yeniden inşa eder. altı Şubat tarihinde on ilimizi kapsayan, binlerce yu-, ocağı söndüren, on binlerce insanımızı toprağa gömdüğümüz bu günlerde artık bize de bir Hammurabi gerekli değil mi?